Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Siz bugün benim vlogumu izlerken son attığım vlogu ben de vlog çekiyorum. Böyle saçma sapan bir cümle oldu ama toparlayın siz kafanızda. Yani bunu izlenirken bir yeni videomuz, yeni bir video çekiyoruz. Eski rutinimize tekrardan yeniden döndük arkadaşlar. Bugün misafirimiz var. Misafir hazırlığı, temizlik, böyle hazırlıklar falan olacak. Yemek olarak da Ee, yine dediğim gibi dünkü vlogda pide tercih ettik. Pide yaptıracağız. Kıymalı ve e, tavuklu pide. Kıyma sevmeyenler olabilir. Mesela benim annem kıyma çok sevmiyor. Kıyma ve tavuklu pide yaptıracağız. E, dünkü vlogu izlerken yüzüm gözüm tüm şişmiş. Çok yorgundum. E, hani yüzüm şiş, şiş çıkmış. Şimdi de e, hemen hazırlığa başlıyoruz. Şuradaki kutuları falan çok sevmiyorsunuz. Onları toparlayacağım ama onları toparlayamam. Çünkü onlar içinde çok önemli şeyler var. Şuradaki mesela. Şunlar benim evraklarım. E, şurada <laughs> Salih'in evrakları var. Bunlar bizim e, devletle alakalı evraklarımız. Böyle toplu şeyler. Şunlarda bir elektrik, elektronik alet var galiba. Şunlar da e, bohçamda hediye gelmiş. Yani kayınvalidemin hediye aldıklarının kutuları. Onları da atmaya kıyamıyorum. Öyle. Ee, şimdi hazırlığa başlayalım.
Evi iyice
İyice temizlemem lazım. Dün halı aldım biliyorsunuz. O halıyı e, sereceğiz arkadaşlar. Şöyle dışının jelatinini söktüm. E, şuraya hemen sermek istiyorum salona. O yüzden salona sermeden önce burayı dipten köşeden bir temizlememiz lazım. Halıyı, hatta buradan çıkarttığım halıyı da halı dövme makinesiyle süpürmem gerekiyor. O yüzden hadi bize e, start verelim. <laughs> Bakalım ne olacak. Bu arada size bir şey göstereceğim ama lütfen maşallah deyin. Çünkü ben çok seviyorum bu durumu.
bakın.
Böyle bir saksı almıştım. E, linkini isteyenler olursa söylesin yine dediğim gibi. Ben alttan yorumlarda paylaşıyorum isteyenlere. Çok güzel oldu bakın. Nasıl olmuş starliçem? Maşallah diyorum. Gerçekten e, kaliteli bir starliçeymiş. Kayınbabam e, bunu bana getirmişti. Çok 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 önceden ilk evlendiğimiz sıralar. Küçücüktü. Sadece iki dal falandı. İki ya da üç daldı. Böyle oldu. Bakın. Çok beğendiğim bir çiçeğim benim. Çok seviyorum bu çiçeği. Ve şu da öyle. Bakın şunu da toprağını yeni şey yaptım. Tekrardan toprak ekledim. Toprak eksikti. Orayı süpüreceğim. Bu da böyle oldu. Bu kocaman oluyor. Tavana kadar değiyor. Ben evde yeşil bitki çok seviyorum. Dediğim gibi yine de söyleyeyim. Burada da dünkü yaptığım orkidelerim var. Yapay orkidelerle gerçek orkideleri birleştirmiştim. Biliyorsunuz ki böyle oldu. Bundan yerini değiştirebilirim. Şuraya koymayı düşünüyorum ama orada da tuhaf duruyor gibi geldi bana. Şimdi buraları temizleyelim. Aslında orkideleri şunun içine koyacaktım ama bunun içine koyacak o süngerden elimde olmadığı için alamadım.
Burası da bu şekilde oldu. Şuralara bir tablo, bir lamba falan olacak. İnşallah o da her şey zamanla oluyor biliyorsunuz ki şimdiden size anlatıyorum.
Her
Öf Sümeyye bıktım senden diyenleriniz çok oluyor. Hemen e, kahvemizi içelim ve güne start verelim. Salih de balkonda. Balkonun e, biliyorsunuz ki bizde bir tane oturma odası var. Ve e, balkonda da peteği yakalım dedik. Kadınlar belki balkona otur. Balkonun peteğini yakınca arkadaşlar çok fazla sıcak oluyor burası. O yüzden e, hemen oranın peteğini de yakalım dedik Salih'le. Hani gelen misafirler kadınla erkekle oturmak istemeyenler olabilir. O yüzden balkonda sıcak olsun ve oturuma hazır olsun istedik. Şimdi kahvemi içerken e, yavaş yavaş temizliğe geçelim.
Evet, şimdi Salih şuraları süpürüyor. Hemen şu kol... Şunları da ben süpürürüm. Şuralarda bir halı, onunla değil aşkım, onunla değil. Halı dövme makinesiyle süpürelim.
Tamam.
Şimdi buraları halı dövme makinesiyle süpüreceğim. Şunun üstü de kırıntı. Biraz önce e, kahvaltı yaptık. Evet bakın halı dövme makinesiyle aslında ben koltukları da şey yapıyorum. Bakın şimdi. Şu koltuktaki ize hayranım ya.
Evet arkadaşlar, içerisine sıcak su koydum ve şurada birazcık çamaşır suyum vardı. Onu koydum. Ee, yerler böyle dezenfekte olsun diye.
Annemler,
Annem de geçenlerde şöyle sırın ahşap temizleyicisini getirmişti. Bunu da bu şekilde katayım. Ahşap, hani çünkü yerleri sileceğim. Temiz, benim en favorim olan şu Bingo'nun yüzey temizleyicisi.
temiz olsun.
Birazcık da bundan dökeceğim ki çok karıştırdım biliyorum. İçerisine de beyaz sirke katıp bunu temizleye de beyaz sirkem var.
Bakın şöyle yap.
Sirkeyi de şöyle katalım.
Evet arkadaşlar, Salih'in şuraya taşıdığı çiçek buradaydı biliyorsunuz. Ama ben şimdi bunu buraya koymak istedim. Çünkü aşkım oradan bir çekilir misin?
Ya şunu şöyle çevireyim mi?
Bakın çünkü burası şöylece full doluydu. Nasıl hani koltuk var, o var, bu var, bu, bu alan çok doluydu. Şimdi bunu bu, burada değerlendirmek istedim. Bakacağım, merak ediyorum. Şunu da şuraya koymak istiyorum ama bu şekilde değil. Daha böyle üç köşe köşe koyarım. Bakacağım nasıl oluyor. Güzel duruyor mu, durmuyor mu? Durmuyorsa koymam yani. Öbür tarafta mı daha iyiydi köşede?
Yo, burada da iyi. Ora boşluk ya, boşluğu doldurur işte.
Hmm. Bunu çekme de çünkü yeri sileceğim. Şöyle. Hatta ne yapalım biliyor musun? Şuradan yeri sileceğim için iz kalmasın diye. Ben bunların arkadaşlar dallarını şu şeyle normal bir deterjanın şeyini, kutusunu iyice yapın. Böyle sürekli böyle suluyorum. Çünkü nemli ortamı seviyor. O yüzden benim çiçeğim herhalde ondan güzel oldu diyorum ben. Değil mi?
Evet.
Şu da, şunu da aynı şekilde bakın.
O sıcağı da sever değil mi?
Hı hı, sıcak ve nemi çok sevdikleri için ben bunların ikisini bu şekilde. Bu çok büyük bir çiçek maşallah.
Hı hı.
Böyle dallarını. Kızlar şu çok güzel ama sürekli tak çıkar tak çıkar zor oluyor. Ama en iyi tozu da bu alıyor. Şöyle. Şuraları hemen sileyim. Mesela bakın. Bu çok güzel bir mop. Ama sürekli mesela şöyle klipslerinden çıkartmak bakın çok zor oluyor. Sürekli zaman oluyor ama en iyi de bu temizliyor. Sanki elde temizliyormuşsunuz gibi.
Evet kızlar, hem e, video çek hem e, temizlik yap. Gerçekten çok zorlanıyorum artık. Şimdi normalde sehpa aldım buraya, onu söyleyeyim. <laughs> Güzel bir sehpa aldım. Güzel uyacaktı ama şu e, gelmedi. Bir türlü gelmedi. Bakın. Halı da gayet iyi durdu. Sade gri beyaz uyumu yaptık şöyle. İnşallah daha güzel olur o sehpa ile beraber. Çünkü şunun ortasına da bir sehpa aldık. Buraya da aldık ve aldığım sehpalar da beyaz renk. Böyle hafif içinde e, şeyli, hareli. O yüzden şimdi şuraları temizleyeceğim. Şu sandalyelerin e, koltuklarını temizleyeceğim. Ve e, bu odayı kapısını kapatamadan çıkacağım. Çünkü kapısı yok. <laughs> Öyle yani. Şurayı bir temizleyelim. Acaba diyorum size bir şey soracağım. Çünkü şu avizenin şuradaki kelebek kısımları var ya, onları sökeyim mi? Ne diyorsunuz? Yorum yazar mısınız? Mesela bir de burada var. Bunu da sökeyim mesela. Çok şey duruyor böyle. Hmm, süslü duruyor. Şunları söksem mi? Şuraya yığıldım kaldım. Çok yoruldum. Halı böyle oldu. Şimdi şu koltuğu çekeceğim. Videoda çekmediğimi gör <laughs> görüyorsunuz ve diyorsunuz ki Sümeyye o koltuğun altı kaldı ya da şurası kaldı. Hepsini çekemiyorum. Hepsini çekemiyorum. Gerçekten. Hani burayı <laughs> sileceğim. Benim de aklım var ama hepsini çekmek durumunda kalamıyorum. Şimdi burayı bir sileyim ve e, burayı çekmeyeceğim ama sileyim ve hemen şey yapayım. Süpürüp sileyim. Tamam.
Efendim.
Evet arkadaşlar. Hızlandırılmış videoda şöyle yere sarı güç sıkıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki mutfak yağlanıyor. Ben de böyle sevmiyorum. Silerken muhakkak yere böyle birazcık sarı güç sıkarım. Annem söylemişti bana da. O yüzden mutfak yerini silerken bilhassa böyle üç dört defa sildim gördüğünüz üzere. Bir de sarı güçle siliyorum şöyle temiz bir bezle. Böylece parlıyor ve yağlı, hani mecbur yağlı yemekler yaptığımız için kirli olmamış oluyor. Bakın böylece hem parlamış oluyor hem de yağ gitmiş oluyor. Böyle boşuna baştan silme bir silme olmuyor. Bayağı parladı ya. Fayanslar bu şekilde parlıyor benim anca. Çünkü mutfak fayansları çok yağ alıyor.
Gitti. Şimdi de şu yeni halıyı sereyim. Bu temiz. Biliyorsunuz ki. Hem de kaymaz taban. Şöyle. Bakın. Bence bu buraya daha çok yakıştı. Şöyle. Çok iyi oldu ya. Bakın sizce nasıl olmuş? Daha temiz, daha derli toplu oldu. Şimdi her tarafı sildim, süpürdüm. Şöyle de göstereyim. Dediğim gibi tüm halılarda bir alana bir bedava var. Siz de yararlanırsınız. Bir önceki videoda adresi paylaştım. Evet arkadaşlar, Salih koridoru süpürdü. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. <laughs> Kaçıyor şimdi. Orayı süpürdü. Ben de tavukları doğruyorum şimdi. Bir de Salih ne yaptı? Yatak odasının avizesini aldık biliyorsunuz. Ve e, yatak odasının avizesini takmaya çalıştı. Çünkü elimizde bizim matkap yok. Matkap olmayınca da olduğu kadar oluyor. Hemen göstereyim. Bakın böyle bir avize tercih etmiştik. Tek bir tane vidayla orayı tutturabildi ama dediğim gibi yani tutturabildiğini tuttur dedim ama gerçekten avizeye bayıldım ya. İsteyenler olursa linkini paylaşırım ama çok güzel bir avizeydi. Ee, şu <laughs> yamuk olmuş. Onu düzeltiriz şimdi. Yani şık bir avize olmuş. Bu da böyle oldu. Bakın şöyle güzel bir avize oldu. Keşke ortalasalardı ya. Bu şeyi kare odanın şu tavanını ortalamamışlar birazcık. O kötü.
Bu arada
Viladanın suyunu tekrardan tazeledim ve bu koridoru sileceğim. Hemen içerisine yine o e, Salih bakın balkonda temizliyor. Şöyle oraları toparladım, masanın üstünü. Şurada bayağı toparlandı. Şimdi de bunun suyunu değiştirip buraları. Evet arkadaşlar, şimdi masayı hazırladım.
Evet
Size de göstereyim.
masayı şu şekilde hazırladım. Klasik böyle bir pide masası hazırladık. Sebze. Şimdi salata da gelecek. Evi de iyice temizledik. Halı gerçekten buraya çok yakıştı. Şimdi içeriye mutfağa geçelim. Çorbamız hazır. Çorbayı yaptım. Çekemedim, kusura bakmayın oraları. Çayları koydum. Buraya da e, çorbalar için tepsileri ayarladım. Salatayı da yaptım. Onu da soslayacağım. Birazdan sonra sofralara koyacağım. Şurada da çay tepsisini de hazırladım. Hepsi hazır çok şükür. E, kuru yemişleri falan koyup geçeceğiz. Şurada da hemen şurayı da göstereyim. Bakın burada da bir masa var. Buraya da e, diğerleri için, kadınlar için olan ayarladık. Şu kalorifer Allah'tan ki var ki e, çok sıcak yapıyor değil mi?
Bayağı ılıttı burayı.
Aynen, bayağı ılıttı. Evet bakın kuru yemişleri de hazırladım. Şurada da lokumlar var. Çay şeylerini de koydum. Ve ben de buradayım. Şimdi birazdan da pidelerimiz gelir. Salata falan. Bakın burası. Böyle her şeyi hazırlamak iyi olmuş ha. Böyle bundan sonra hep böyle yapacağım. Bakın şunları şöyle koyalım. Şu çatlak fıstıkmış, Salih merak ediyordu. Ondan aldık. Şurada da kuru yemişler var. Bakın.
Bir de çekirdek koyarız. Hemen şöyle çorbanın üstüne de şu sostan yaptık, çorba sosundan. Onu da isteyenlere dökeceğim. Öyle yani. Tatlıları da birazdan koyarım.
Tatlı olarak da şu baklavayı aldık. Bir de şöyle kadayıf aldık. Bunları da birazdan ikram ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerimiz gitti. Biz de e, dinleneceğiz artık. Hemen Salih'le süt almıştık. Sütü kaynatacağım. Bulaşıkları toparlayacağım. Çok yoruldum. E, öyle yani. <laughs> Şimdi size hediyeleri göstereyim. Öncelikle e, nakdi bir yardım yaptılar bize hediye, ev hediyesi olarak. E, Salihcan elinde <laughs> verdik. Beyimize verdik. Çok teşekkür ederiz. E, çok makbule geçti açıkçası. O yüzden e, şimdi diğer hediyelerini de göstereyim. Hem nakdi yardım yapıp hem de nakit para verdiler bize. Hani hediye verdiler hem de para verdiler. Çok teşekkür ederim. Şimdi diğer hediyelerine gelelim.
Bakın şöyle çok zarif bir fincan takımı getirmişler. Çok beğendim. Madame Coco'nun bir serisi bu. Gerçekten güzel bir takım. Bunu kullanmayı düşünüyorum. Çünkü e, böyle sade bir fincan takımım yoktu. Gerçekten çok beğendim. Ve böyle bir tane de süs tabağı. Bu da çok şık bir tabak. Böyle bakın. Açı aynalı. Böyle ikisine de çok teşekkür ederim.
Daha doğrusu hepsine çok teşekkür ederim. Dediğim gibi tekrardan altını çiziyorum. Hem hediye hem de nakdi yardım <laughs> hediyesi verdiler. Çok çok teşekkür ederim hepsine ayrı ayrı. Çok mutlu olduk. Ee, çok makbule geçti. Daha güzel günlerde şimdi burada vlogu bitirelim değil mi artık?
Tabii.
Benim bu hazırlıklarımı Instagram'da daha farklı bir şekilde göreceksiniz. Orada fotoğraflar paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz şuraya adresimi yazıyorum. Sümeyye, Sümeyye Polat R olarak. Oradan beni takibe alabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olursanız böyle birçok video gelecek. Abone olmadan da olmuyor. Bu arada küçük bir spoiler verelim. Çok yakın bir zamanda yine bir seyahatimiz olacak arkadaşlar. Net değil.
Hı hı.
Ama bir seyahat gelebilir.
Tabii.
Bir ya da iki ay içerisinde bir seyahatimizi planladık. Değil mi?
Gelebilir.
Allah izin verirse gidiyoruz bir yerlere yine. <laughs> İki evli çift.
Nasip.
İki kaçak. Ve bir hafta on günlük bir yine iş gezimsi bir seyahat diyelim, değil mi?
Tabii.
İş seyahatine gidiyoruz. Vlogu burada bitirelim. Bence. Kanalımıza abone olun eğer güzel vloglar bekliyorsanız. Bizi beklemede kalın. Hoşça kalın.